Selamünaleyküm sevgili izleyicilerim. Nazlım Mutfağı YouTube kanalıma, evime hoş geldiniz. Hepinize sevgiler, selamlar. Değerli takipçilerim, İnşallah hepiniz iyisinizdir. Bugün ne yapıyoruz? Bugün tepside çok kolay bir basma çörek de deniliyor, tepsi çöreği de deniliyor. Değişik değişik isimleri var. İçi dolu dolu peynirli, kaşarlı bir tepside çörek yapacağız inşallah. Tepsimin altına kağıdımı kestim, hazırladım. Arkadaşlar, tepsinizin kağıdın altına şöyle biraz elinizle su serperseniz kağıdınız yapışıp kalıyor bu şekilde. Bunu da bilmeyenler için söyleyeyim. Değerli arkadaşlarım, hamurumu görüyorsunuz. Çok cıvık, neredeyse kek kıvamında bir hamur yapıyoruz. Açıklama bölümüne yazacağım malzemelerimi. Çok akışkan. Bakın arkadaşlar, şöyle cıvık bir hamur yapıyoruz. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Hamurumuzun içerisinde arkadaşlar ılık sütümüz var, suyumuz var, biraz sıvı yağımız var, kuru mayamız var bir paket, şekerimiz ve tuzumuz var. Başka normal yani poğaça hamuru gibi. Yine de ben açıklama bölümüne yazacağım malzemelerimi. Oradan bakabilirsiniz. Fazla yapmak, 2-3 tepsi yapmak isterseniz de malzemeleri artırabilirsiniz sevgili izleyicilerim. Yani elinizden geldiği kadar da çok gevşek, cıvık bir hamur yoğurmamız lazım yani. Şöyle önce bir bunu açacağız. Böyle açıldığı kadar gördüğünüz gibi. Çok lezzetli, çok yumuşacık, pamuk gibi çayınızın kahvaltılarda misafirlerinize istediğiniz zaman yapabileceğiniz çok lezzetli bir çörek olacak inşallah. Şimdi hamurumuzu bu şekilde tepsimize yayıyoruz arkadaşlar. Şöyle içerisine iç malzememizi dolduracağız. Kıymalı yapabilirsiniz arkadaşlar bu çöreği. Patatesli yapabilirsiniz. Yani neyli istiyorsanız kıymalısı da patateslisi de ıspanaklısı da çok lezzetli oluyor. Çok güzel oluyor. Yani her türlü yapabilirsiniz. Tavsiye ediyorum.
Şöyle bakın arkadaşlar, içerisine tulum peyniri, kaşar peyniri, evinizde hangi peynir varsa, bazen kullanmadığımız kalan tabaklarda kuru peynirler kalıyor, onlar karıştırıp hepsiyle yapabilirsiniz sevgili izleyicilerim. Şöyle bir dağıtacağız bunu. Şimdi isterseniz kaşar rendesi kullanın, isterseniz de benim gibi şöyle dilim dilim rendelemeden de benim yapmış olduğum gibi kullanabilirsiniz. Benim rende peynir kalmadığı için ben bunlardan kullanacağım. Yani nasıl kullanmak isterseniz istediğiniz iç malzemesini istediğinizi kullanabilirsiniz yani. Özellikle de çocuklarınızın sevdiği çok güzel bir çörek olacak arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? Böyle içimizi doldurduk. Sonra hamurumuzun arkadaşlar şöyle kenarlarından alıp bakın şu şekilde ortaya getiriyoruz. Hamurumuzun mutlaka böyle gevşek olması lazım sevgili izleyicilerim. Yani elinizden geldiği kadar cıvık yoğurmaya çalışın. Şöyle tepsimi çevireceğim. Güzel görmeniz için. Şu şekilde. Bakın hamuru çekiyorum. Arkadaşlar şu şekilde şöyle kapatıyorum. Şimdi şu kenarında aynı şekilde. Eğer fırın kağıdı kullanmazsanız sevgili izleyicilerim, tepsinizin altını tereyağı, margarin, sıvı yağla bolca yağlamanız gerekiyor ki de bu işlemi yaptığınız zaman bakın hamurumuz yapışmayacak, tepsiden kolay kalkacak yani. Fırın kağıdı kullanmıyorsanız eğer. Fırın kağıdı kullanıyorsanız yağlamanıza gerek yok. İsterseniz birazcık da yine yağ sürebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bakın içini doldurduk çöreğimizin. Bir tepsi çöreğimiz oluyor arkadaşlar bu şekilde.
Yavaş yavaş patlatmadan şöyle tekrardan içini doldurduktan sonra tepsimize güzelce yayacağız. Bakın. Evet sevgili izleyicilerim. Görmüş olduğunuz gibi bol malzemeli çöreğimizi tepsimize iyice yaydım. Şimdi arkadaşlar üzerine bir temiz mutfak bezi kapatacağız. Şu şekilde şöyle bir 15-20 dakika tepsi mayasında dinlendireceğiz ki dinlendiği zaman daha pamuk gibi oluyor, daha güzel oluyor çöreğimiz. Evet sevgili izleyicilerim, hamurumu dinlendirdim. Gördüğünüz gibi şimdi üzerinin sosunu hazırladım. Yarım çay, bir çay bardağı kadar sulu yoğurdumuz var. Bir tane yumurtamız var. Bir yemek kaşığı da sıvı yağımız var. Arkadaşlar içerisine isterseniz arzuya bağlı ben çörek otu attım. Çörek otu, susam atabilirsiniz ya da hiç kullanmayabilirsiniz. Yani istemiyoruz, yani sevmiyorsanız, zararlıysa bazı kardeşlerimize dokunuyor. Çörek otu, susam hiçbir şeyde kullanmayabilirsiniz yani. Şimdi şöyle güzelce her tarafına süreceğim gelecek şekilde. Arkadaşlar bakın, bu şekilde böyle yaptıktan sonra bunu keseceğim dilimlere ki de aralarına da soslar girmesi için. Şimdi bir daha bir şey diyeceğim sizlere. İster bunu pizza şeklinde kesebilirsiniz. İsterseniz de şöyle yan yan kesip baklava dilimi gibi de su böreği gibi de kesebilirsiniz. Tamamen tercih sizin arkadaşlar. Ben böyle şöyle arkadaşlar ben pizza şeklinde keseceğim. Bakın. Şimdi kestiğimiz zaman da soslarımız arasına giriyor zaten. Şöyle şu şekilde bir bıçağınızla, pizza aparatıyla istediğiniz malzeme ne ile kesmek isterseniz, yani illa bundan keseceğiniz diye bir şey yok. Ne kolayınıza geliyorsa, evinizde ne varsa. Sevgili kardeşlerim, mutfakta her şeyin bir çözümü bulunur yani Allah'ın izniyle. Şöyle ben bunu pizza şeklinde gördüğünüz gibi kesiyorum. İçi dolu, kaşarlı, peynirli.
Biraz zor kesiliyor onun için. Şu şekilde. Evet arkadaşlar, böyle bakın kesiyoruz. Şu şekilde kestik. Sonra güzelce bütün kenarlarına sosumuzu iyice yayıyoruz ve 200 derece ısıtılmış fırınımı açtım. 200 derece fırına gönderiyorum ve ilk önce biraz ısınacak. Isındıktan sonra da 190'a 180'e alacağız ve altı üstü kızarana kadar çöreğimizi pişireceğiz sevgili izleyicilerim. Piştikten sonra da sizlere döneceğim. Herkes kendi fırınına göre ayarlayıp güzelce pişireceksiniz çöreğinizi. Evet sevgili izleyicilerim. Çöreğimiz pişti gördüğünüz gibi. Arkadaşlar şöyle güzelliğine bakar mısınız bir? Bir tepsi dolusu. Şöyle arkadaşlar zaten kesmiştim bildiğiniz gibi. Şöyle kenar çok sıcak, yeni çıkardım fırından. Oğlum beklediği için dinlendiremeyeceğim maalesef. Şu şekilde kestiğim yerlerden üzerinden geçiyorum. Kaşarları erimiş, üzerlerine çıkmış gördüğünüz gibi. Şöyle kenarlarını keseceğim ve iyice kolay kalkması için sevgili izleyicilerim, inanın mutlaka tavsiye ediyorum hepinize. Okuldan gelince öğlen arası çocuklarınıza, arkadaşlar, misafirlerinize, kahvaltıda akşamdan hamurunuzu mayalayıp sevgili izleyicilerim sabah kalkınca cumartesi pazar falan evde ailecek kahvaltılarınıza hemen sabah yapıp çayınızla bakar mısınız şunun güzelliğine?
Sıcak sıcak kahvaltıda çayınızla istediğiniz şekilde yiyebilirsiniz. Çok sıcak olduğu için tabii ki ben rahat rahat alamıyorum, kesemiyorum ama şöyle bir bakın arkadaşlar. Yine bir bomba tarif. Yine bir lezzet garantili. Nazlım Mutfak garantili. Size yine de elim yana yana açacağım ve ortasını göstereceğim. Kaşarlar erimiş arkadaşlar. Bir çörek ancak bu kadar kolay yapılır. Ancak bu kadar lezzet garantili olur. Mutlaka tavsiye ediyorum hepinize sevgili izleyicilerim. Bakın şöyle gösteriyorum yine de. Ertesi gün de kalsa hiç 2 gün 3 günde bayatlamadan yiyebilirsiniz. Bayatladığı zaman da ben daha çok seviyorum. Sevgili izleyicilerim, böyle sıcak sıcak da zaten yemek pek sağlıklı değil. Evet arkadaşlar. Yapanlara, yapacaklara hepinize afiyet, şifalar olsun. Başka bir güzel videolarda görüşmek üzere. Rabbimden hepinize sağlıklı, sıhhatli, hayırlı, uzun ömürler diliyorum. Tekrardan inşallah görüşürüz. Allah'a emanet olun. Sevgiler, selamlar. Hoşça kalın. Değerli kardeşlerim, beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı arkadaşlarınıza, komşularınıza tavsiye ederseniz çok memnun olurum. Bu kanal bir yardım kanalıdır. Geliri ihtiyacı olanlara gidiyor. Yani onun için sizin de çorbada bir tuzunuz olsun inşallah. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.